Yüzyılların tanığı, sofraların nazenin incisi tavuk eti. Narin beyazlığıyla tabaklarımızı süsleyen bu lezzet yalnızca damakları değil, aynı zamanda bedenimizi de besler. Protein deposu olması bir yana, tarih boyunca farklı kültürlerin mutfaklarına ilham olmuş, kimi zaman bir tencerenin kaynamasıyla hane halkını bir araya getirmiş, kimi zaman da gösterişli sofraların baş tacı olmuştur. Tavuğun özü adeta bir doğa harikasıdır. İçeriğindeki protein vücudumuzun adeta yapı taşıdır. Ancak her değerli şey gibi tavuk eti de özen ister, dikkat ister. Her gülün bir dikeni olduğu gibi tavuğun da taşıdığı bazı riskler vardır. İşte bu videoda tüm bu dikenlerden kurtularak sağlıkla tavuk tüketmenin yollarını birlikte öğreneceğiz. Ama önce herkesin videoyu beğenip kanala abone olmayanların hemen abone olmasını rica ederiz. Yüzyılların tanığı, sofraların nazenin incisi tavuk eti. Narin beyazlığıyla tabaklarımızı süsleyen bu lezzet yalnızca damakları değil, aynı zamanda bedenimizi de besler. Protein deposu olması bir yana, tarih boyunca farklı kültürlerin mutfaklarına ilham olmuş, kimi zaman bir tencerenin kaynamasıyla hane halkını bir araya getirmiş, kimi zaman da gösterişli sofraların baş tacı olmuştur. Tavuğun özü adeta bir doğa harikasıdır. İçeriğindeki protein vücudumuzun adeta yapı taşıdır. Kaslarımızı güçlendiren, hücrelerimizi yenileyen bir mucizedir. Bununla da kalmaz, B vitaminlerinden fosfora, selenyumdan diğer kıymetli minerallere kadar geniş bir besin yelpazesi sunar. Özellikle sporcuların ve aktif bir yaşam sürenlerin vazgeçilmezi olan bu nimet, aynı zamanda doyurucu ve düşük kalorili yapısıyla sağlıklı bir yaşamın anahtarıdır. Ancak her değerli şey gibi tavuk eti de özen ister, dikkat ister. Her gülün bir dikeni olduğu gibi tavuğun da taşıdığı bazı riskler vardır. Çiğ tavuk, salmonella, Campylobacter ve E. coli gibi mikroorganizmalar için adeta bir üreme alanıdır. Yanlış saklama ya da yetersiz pişirme, bu zararlıların hızla çoğalmasına ve gıda zehirlenmesiyle sonuçlanan tatsız olaylara yol açabilir. Mide bulantısı, karın ağrısı, ishal ve ateşle kendini gösteren bu durum, bağışıklık sistemi zayıf bireylerde daha ciddi sonuçlara neden olabilir. Tavuğu sağlıkla tüketmek için başlıca kural, tazelikten ödün vermemektir. Pazardan ya da marketten alınan tavuğun ambalajına dikkat edilmeli, üzerinde kötü bir koku ya da şüpheli bir leke olmamalıdır. Eve getirdiğinizde onu buzdolabının en alt rafında ve diğer gıdalardan ayrı bir kapta saklamalısınız. Çiğ tavuğun suyunun diğer besinlere bulaşması, çapraz kontaminasyon denen tehlikeli bir duruma yol açabilir. Pişirme öncesinde tavuğu yıkamak, etrafına bulaşabilecek bakteriler nedeniyle dikkat gerektirir. Lavabonuzu bu işlem sonrası dezenfekte ederek hijyeni sağlayabilirsiniz. Ancak asıl titizlik pişirme aşamasında gereklidir. Tavuğun iç sıcaklığı mutlaka yetmiş beş santigrat dereceyi bulmalı. Eti tamamen beyazlaşmalı, suyunun berraklığı tam pişmenin göstergesi olmalıdır.
Çiğ tavukla temas eden kesme tahtası, bıçak gibi araçlar başka yiyeceklerle temas ettirilmemeli. Temizlik ve ayrım konularında hassas olunmalıdır. Dondurulmuş tavuğu çözmek bir sabır işidir. Mikrodalga fırında ya da sıcak suda yapılan hızlı çözdürme işlemleri bakterilere davetiye çıkarır. Bunun yerine tavuk buzdolabında yavaşça çözülmeli, sabırla beklenmelidir. Zira sağlık aceleye getirilemeyecek kadar kıymetlidir. Tavuk etinin sağlıklı bir beslenme düzeninde yeri yadsınamaz. Ancak her şeyde olduğu gibi denge burada da önemlidir. Beslenme alışkanlıklarınızı çeşitlendirmek ve farklı gıdalardan faydalanmak hem vücudunuzu hem de damak zevkinizi zenginleştirecektir. Tavuk eti, doğanın bizlere sunduğu bir armağan, sofralarımıza huzur getiren bir nimettir. Ancak bu armağanın kıymetini bilmek, onu hijyen kurallarına uyarak hazırlamakla mümkündür. Sağlıkla pişirilen her tabak yalnızca lezzet değil, aynı zamanda yaşam sevinci taşır. Unutmayalım ki sofraların gerçek sultanı özen ve bilinçtir. Sağlığınız daim olsun, yemekleriniz şifa dolsun.